Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde DARPA tarafından servis edilen videoyu görmektesiniz. X altmış bir kod adıyla bilinen Gremlin insansız hava aracının ilk başarılı hava testinin görüntüsü yayınlanıyor. Buradaki insansız hava aracının dünyada ilk olduğunu belirtelim. Havada tekrardan toplanabiliyor ve uçağa alınabiliyor. Dolayısıyla herhangi bir yere inmesine gerek yok. Yapılan duyuruda Amerika Birleşik Devletleri'nin insansız hava araçları tarihinde bir ilki başardığı belirterek bundan sonra Amerika'nın bu konuya yoğunlaşacağı da not düşürmüş. Bununla ilgili dediğimiz gibi DARPA tarafından kırk saniyelik videoyu görmektesiniz. Diğer haberimiz Cezayir ile Fas arasındaki gerginlik devam ediyor. Yarın kritik bir tarih altı Kasım'da Fas, Cezayir ile artan gerilimin ortasında Yeşil Yürüyüş'ün yıl dönümünü kutlayacak. Bunu da not düşelim. Her ne kadar Fas son dönemlerde ülkemizden SİHA'lar, Amerika'dan çok sayıda ekipman alsa da Cezayir'in gerçekten önemli bir avantajı var. Bu da altı adet kilo sınıfı dizel denizaltı. Google Earth iki Ağustos iki bin yirmi bir'de Mers El Kebir'de demirleyen altı denizaltıdan beşini ayrıntılı olarak gösteriyor. Sentinel iki ise bir Kasım'da hala limanda bulunan altı denizaltıdan dört tanesini gösteriyor şeklinde haber yapılmış. Yarın Fas için önemli bir gün olduğunu söylemiştik. Gabon Cumhurbaşkanı Ali Bongo Ondimba da kendisi Fas'a ziyaret gerçekleştiriyor. Dostça bir ziyaret kapsamında Fas'ta olmaktan memnuniyet duyuyorum. Kardeşimle görüştüğüm için daha da mutluyum. Majesteleri Kral altıncı Muhammed'le görüşeceğim açıklamasında bulundu. Özellikle zor zamanlarda benim için yaptıklarını asla unutmayacağım şeklinde Ali Bongo'nun paylaşımını görmektesiniz. Rusya ile Danimarka arasında yaşanan gerilimden bahsedelim. Rusya'nın Danimarka Büyükelçiliği bugün yaptığı açıklamada Rus araştırma gemisinin, yani Akademik Loffe olarak bilinen geminin Danimarka'da bir limanda alıkonulduğunu duyurdu. Daha sonrasında Danimarkalı yetkililer Ruslarla iletişime geçtiğini de beyan ediyor. Rus ordusunun kara kuvvetlerinin iki bin yirmi iki yılında savaş robotlarını tam anlamıyla test edecekleri duyuruldu. Rusya insansız kara araçları ordusu kurmaya hazırlanıyor. İnsansız hava araçlarında istediği performansı yakalayamayan Rusya'nın kara araçlarına yöneldiği de ifade edilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığımız tarafından yapılan basın duyurusunda Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal'ın NATO, müttefik ülkeleri ve Uluslararası Sekreteryası tarafından düzenlenen konferansta açılış konuşmasını yaptığı ifade ediliyor. Konferansın konusu üçüncü Transatlantik Siyaset Planlama Konferansı olarak geçiyor.
İran'dan bizi şaşırtmayan açıklamalar geldi. Onlardan bahsedelim. Afganistan'da Taliban'ın iktidarı zorla ele geçirmesinin İran'a stratejik tehdit oluşturduğunu ifade eden İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Resul Musevi'ni, Taliban'ın terör örgütü DAEŞ tarafından durdurulmasının Tahran'ın çıkarlarına uygun olduğu yönünde açıklamalarda bulundu. Artık açık açık DAEŞ'i desteklediklerini de itiraf etmiş durumdalar. Akşam saatlerinde ülkemizde görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi kabul etti. Türkiye'nin Beyrut Büyükelçiliği, Lübnan İçişleri Bakanlığı bünyesindeki İç Güvenlik Kuvvetlerine üç bin gıda kolisi teslim etti. Beyrut Büyükelçisi Ali Barış Ulusoy ve beraberindeki Türk heyetimiz İç Güvenlik Kuvvetleri Dairesi Komutanı Tümgeneral İmad Osman'ı başkent Beyrut'taki ofisinde ziyaret etti. Basına kapalı gerçekleşen görüşmenin ardından Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunuldu. Türkiye'nin Lübnan'ın içinden geçtiği zor süreçte ülkenin güvenlik kurumları ve ordusuyla dayanışma içinde olduğunu söylüyor. Burada terörist Hizbullah'a karşı ülkemiz Lübnan ordusunu destekliyor. İç güvenlik kuvvetleri ve diğer tüm güvenlik birimlerine Türkiye olarak ellerinden geldiği müddetçe destek vermeye çalışacaklarını dile getiren Ulusoy, bu çerçevede İç Güvenlik Kuvvetleri mensupları ve ailelerinin kullanması için üç bin adet gıda kolisinin komutana teslim edildiği duyuruluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son on sekiz yıldaki görüşmeleri, ortak açıklamaları ve katıldıkları toplantılar Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda ismiyle kitap haline getirildi. Başkent Bakü'deki Uluslararası Türk Kültür ve Miras Vakfı tarafından Azerbaycanlı milletvekili Melahat İbrahim Kızı'nın hazırladığı, editörlüğünü ise Öznur Çalık'ın, danışmanlığını ise Necdet Ünüvar'ın yaptığı ifade ediliyor. Afganistan'da Hamid Karzai'yi görmektesiniz. Eski Cumhurbaşkanı Hamid Karzai, Pakistan'ın Afganistan Büyükelçisi Ahmet Bilal Han'la görüştü. Karzai tarafından yapılan açıklamada görüşmenin ticaretin geliştirilmesi kapsamında olduğu ifade ediliyor. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Kırım Tatar Türklerinin tarih ve kültürünü anlatan Yol Kırım Sanat Projesi'nin açılışı yapıldı. Kırım Evi'nde gerçekleşen açılışa Kırım Tatar Milli Meclis Başkanı Rıfat Çubarov ve davetliler katıldı. Yaklaşık iki yüz eser ve altı salondan oluşan sergiyle Kırım Tatar kültürü ve tarihine ilişkin farkındalığın arttırılması bekleniyor.
NASA asteroidlerin dünyaya çarpmasını engellemek amacıyla Double Asteroid Redirection Test gerçekleştiriyor. Bu kapsamda ilk kez uzay aracının asteroidle çarpışması için fırlatılacağı duyuruldu. Görev asteroid sistemi Didymos için küçük asteroide çarpmak olarak değerlendiriliyor. İtalyan Hava Kuvvetleri'ne ait A T R P yetmiş iki A'da Doğu Akdeniz'de konuşlandıktan sonra Güney Kıbrıs Larnaka üssünden İtalya'nın Sigonella üssüne doğru uçuş gerçekleştiriyor. Bugün Irak'ta olaylar oldu. Irak'ın başkenti Bağdat'ta parlamento seçimlerini kabul etmeyen İran destekli çeteler, Haşdi Şabi'den bahsediyoruz, eylem yaptı. Dolayısıyla Irak güvenlik güçleriyle karşı karşıya gelindi. En az iki kişi hayatını kaybederken otuz güvenlik gücü ise yaralandı. Avrupa Birliği, İngiltere'nin Brexit anlaşmasının parçası olan Kuzey İrlanda protokolünde tek taraflı değişiklik yapmasına sinirlenmiş durumda. Bu kapsamda Avrupa Birliği ile Brexit yetkilileri arasında görüşme gerçekleşiyor. İngiltere'nin Brexit Bakanı ile A B arasında görüşme yapıldı. Nikaragua'ya gidiyoruz. Nikaragua ordusunun Sovyetler döneminden kalma toplarla beraber tatbikat yaptığı ifade edilmiş. Buradaki topların bin dokuz yüz kırk yıllarına kadar çok eski bir tarih olduğu notu da düşülüyor. Gerçekten hala bunları kullanmaları da çok ilginç. Evet dostlar, dünyanın birçok bölgesinden gelişmeleri aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.